Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Hadise ve Kaan Yıldırım konusunu işleyeceğiz. Neden ayrıldılar? Tekrar barışırlar mı? Barışırlarsa bu ilişki evliliğe doğru gider mi? Bu konu hakkında ben ne düşünüyorum? Hepsini sizlere aslında kanıtlı, belgeli sunacağım. Bunları da birazcık psikolojiye dayandıracağım. Nasıl mı? O halde başlayalım. Hadise ve Kaan Yıldırım'ın ayrılık haberini duyduğum zaman pek şaşırmadım. Neden derseniz onların ilişkisini ilk öğrendiğim zaman aslında bu ilişkinin çok fazla sürmeyeceğinden emindim. Neden emindim derseniz bu sorunun aslında bu ilişkideki sorunun Kaan Yıldırım cephesinden kaynaklı olacağını düşünüyordum. Yani öyle hissediyordum. Bu bir his. Yoksa o kötü bu kötü konu bu değil. Uyum çok önemli. Yani bir ilişkide iki kişinin uyumu çok önemli haliyle. Ve ben de onların ilişki haberlerini ilk duyduğumda bence dedim Kaan Yıldırım cephesiyle alakalı bir sorun çıkacak. Yani uyuşmayacaklar. Hadise ve Kaan Yıldırım uyuşmayacak diye düşündüm. Ayrılık haberini gördüğüm zaman da bu nedenle pek şaşırmadım. Hadise ayrılık haberini hikayeden paylaştı. Peki Hadise'nin tarzı mı böyle ayrılık haberlerini falan hikayeden paylaşmak veya özel hayatıyla ilgili açıklama yapmak pek tarzı olan bir şey değil. Ve o metni okursanız Hadise resmen şöyle diyor: ayrılık kararını ben aldım, bu kararı ben verdim diyor. Yani ben merkezli bir açıklama var orada. Ve Hadise'nin ne kadar kırıldığını, ne kadar üzüldüğünü o açıklamadan anlayabilirsiniz. Ve hala diyor aşk var. Yani hala çok sevmeme rağmen ayrıldım diyor. İşte bu konu önemli. Çok sevmesine rağmen Hadise neden Kaan Yıldırım'dan ayrılma kararı aldı? Konu bu. Zaten bugün Hürriyet'te bir haber çıktı. Ve Hürriyet'teki haber şu: Kaan Yıldırım bir yakın arkadaşına, ki o yakın arkadaşlarının da genelde ağzı sıkı değil ki hep haber sitelerinde görüyoruz açıklamalarını. Diyor ki ben Hadise'ye evlenme teklifi ettim, biz evlenecektik. Hadise fevri davrandı ve bu noktaya geldik şeklinde bir açıklama yapıyor. Şimdi evlilik kararı aldığınız halde bir evlilik kararı var ortada, mutlu bir olay var ortada. Neden sizinle alakalı önce bir ayrılık haberi çıktı, sonra siz bunu yalanlayan bir fotoğraf paylaştınız ve daha sonra Hadise ayrıldığını açıkladı. Bunların arkasındaki sebep ne? İşte bunları hem ben astrolojiye dayandıracağım, hem psikolojiye dayandıracağım, hem de bunun gerçek sebebini sizlerle paylaşacağım. O halde o detaylara başlayalım artık. Hürriyet gazetesinde bir detay daha var ayrılmayla alakalı. Konu şu: kıskançlık krizi yaşanıyor, Hadise evi terk ediyor ve ayrılık yaşanıyor. Şimdi burada kıskançlık kimden kaynaklı olabilir diye bir tahmin yürüteceğim. Haberin doğru olduğunu varsayarak, ki bu iddia, bir iddia üzerinden bir yürüyelim bakalım. Eğer kıskançlık krizi olduysa ben bunun Kaan Yıldırım tarafından olduğu düşüncesindeyim. Şimdi burada astrolojiye gireceğim birazcık. Neden?
Hadise terazi burcu bir kadın. Kaan Yıldırım Oğlak burcu. Şimdi bu burçların anlaşması da çok mümkünatı yok gibi bir şey bana göre. Bunu siz astroloji olarak girip astrologlardan daha ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Burada ben kendim yorum yapıyorum. Şimdi terazi kadını, Hadise tam bir klasik terazi kadın. Neden dersiniz? Özgürlüğüne düşkün, giyimine düşkün, cesur giyinmeyi seven, maddiyata düşkün, güzelliğiyle, albenisiyle ön planda olmayı seven, zeki bir kadın. Hadiseyi bu kenara koyduk. Kaan Yıldırım'ı özetleyecek olursak, Kaan Yıldırım da Oğlak Burcu. Oğlak Burcu erkekleri zeki olurlar. Onlar da parayı severler ve birazcık ne diyelim kıskanç olurlar. Yani sevdiği kadını korumak, kollamak isterler ve bu birazcık onları birazcık baskıcı yapar. Yani bir yanda özgürlüğüne çok düşkün bir kadın varken bir yanda da hafif baskın bir erkek var. Ve siz bunlar bir araya geliyor ve ilişki yaşanıyor. Tabii ki bu ilişkideki sorun eğer kıskançlıksa ben bunun anlattığım şekilde Kaan Yıldırım'dan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ve zaten Hadise ben ayrıldım diyor. Yani zaten her şekilde Kaan Yıldırım'dan ayrılan kişi Hadise olduğu için sebep de Kaan Yıldırım'ın yaptığı bir hata veya anlaşamadıkları gerekçesiyle bir ayrılma nedeni. Şimdi kıskançlık dersek konu bu. Zaten bana göre diyorum ya, astrolojik olarak da burç olarak da ikisinin anlaşmasının mümkün olmadığını size söylüyorum. Yani bunları burçlar söylüyor. Buna inanırsınız, inanmazsınız ama astrolojik olarak yorumu bu. Peki ayrıldıktan sonra tekrar bir araya gelirler mi? İşte onu bir parantez açalım bakalım orada ben ne düşünüyorum. Peki Hadise ve Kaan Yıldırım bana göre barışır mı? Bence Hadise o açıklamayı yaptıktan bir süre sonra sildi ya. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Fark etmediyseniz de fark etmiş olun. Evet, o açıklamayı belli bir süre sonra sildi. Belli bir süre sonra silmesi ne demek? Aslında bence her ne kadar ayrılmayı seçen taraf olsa da barışmayı istiyor. Ben Hadise ve Kaan Yıldırım'ın fotoğrafına baktığım zaman benim açımdan görünen şu. Hadise Kaan Yıldırım'a abayı yakmış derler ya, aynen öyle. Gerçekten onun yanında mutlu gördüm. Yüzü gülüyor, mutlu. İlişkide mutluydu kadın. Yani bir anda ayrılıyorsa bunun gerçekten altında iki tarafın halledemediği, belki Kaan Yıldırım'ın küçük bir detay olarak gördüğü ama Hadise açısından büyük bir detay olan bir problem var. Ve o problemi çözemedikleri sürece bir araya gelseler bile o ilişkinin sonu olmaz. Bu kıskançlık olabilir, bu farklı bir konu olabilir. Özetle özgürlüğüne çok düşkün olan Hadise, bunu illa burç olarak değerlendirmeyin. Ben burç olarak yorumladım. Hadise özgürlüğüne düşkün bir kadın. Açık giyinmeyi seven bir kadın, bunu kendine yakıştırabilen bir kadın. Ne oldu Kaan Yıldırım'la ilişki başladığı zaman? Hadise cesur paylaşımlarına ara verdi. Aslında biz buradan da az önce anlattıklarımın doğru olduğunu ne yapıyoruz? Doğrulamış oluyoruz. Hadise Reynmen şarkısında dans etmişti, seksi figürler sergilemişti.
Daha birçok şarkıda öyle. Ne yaptı? Sildi o paylaşımları. Neden? Kaan Yıldırım kıskandığı için. Bakın, daha ilişki başlar başlamaz olaya kıskançlık girdi. Bunu illa bir erkekten kıskanmak olarak değerlendirmeyin. Her şekilde. Kıyafet, ne bileyim biriyle konuşması, yaptığı bir işle alakalı olabilir. Kıskançlık belki size küçük gelebilir ama bunlar üzerine eklendikçe insanı sıkar, boğar. Özellikle Hadise için. Belki de Hadise bunlardan sıkıldı. Değişmekten sıkıldı ya da ayak uydurmaktan sıkıldı. Ben açık giymeyi seven bir kadınım dedi. Ben seksi figürler göstermeyi seven bir kadınım. Ben buyken değişemem, ben buyum dedi belki de. Yani şöyle, ilişkide sürekli biri sizi değiştirmeye çalışıyorsa, biri sizi olduğu gibi kabul etmiyorsa o bir süre sonra problem ortaya çıkaracaktır. Bence net olan bu. Bu kıskançlık haberinin de bu anlamda doğru olabileceği düşüncesindeyim. Evet değerli takipçiler, şu an durun ve siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı bir yazın. Bana hak veriyor musunuz? Ya da bu konuda yok Kaan haklıdır bence ya da Hadise belki bir yanlış yapmış olabilir diyebilirsiniz. Lütfen yorumlarınızı yazın ve devam ediyorum. Psikolojik olarak ne düşünüyorum? Bir defa bence bana göre Hadise ve Kaan Yıldırım devamlı bir araya gelebilirler. Bunu tıpkı Burcu Kıratlı ve Sinan Akçıl ilişkisinde olduğu gibi değerlendirebiliriz. Yani devamlı onlar da birbirlerini çok sevdi. Ayrıldılar, barıştılar, ayrıldılar, barıştılar, olmadı. Bana göre o ikisinin de olmama sebebi iki farklı hayat görüşü olan insan bir arada yapamadı bence. Ben öyle düşünüyorum. Hadise ve Kaan Yıldırım'ın da aynı şekilde bir araya gelseler bile bunun, hatta evlenseler bile çok uzun ömürlü maalesef olacağı kanaatinde değilim. İkisinin hayat görüşünün farklı olduğunu düşünüyorum. Aslında zıt karakterler birbirini çekiyor. Bu güzel bir şey ama bu konular, eğer bu konuysa olay, bu tarz bir konuysa çok süreceği düşüncesinde değilim. Genel olarak maalesef böyle düşünüyorum. Olumsuz düşünüyorum. Ama inşallah dediğim gibi mutlu olurlar. İnşallah bir araya gelirler. İnşallah ben yanılırım. Herkesin mutlu olmasını tabii ki isterim. Ama yorum yapacak olursam benim düşüncem bu yönde. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazın lütfen. Şimdi gelelim psikolojik olarak. Hatta burada bazı bilgiler vereceğim Hadise ve Kaan Yıldırım dışında ki bunları da gündelik hayatınızda sizler de kullanabilin diye. Şimdi ben bu videoyu çekerken biraz hazırlık yaptım. Birazcık araştırmalar yaptım. Ama siz bu ayrıntıları tabii ki işin ustasından öğrenin, psikologlardan öğrenin, ilişki uzmanlarından öğrenin ve onların videosunu izleyin. Ben sadece yorum yaptığım için kısa kısa bahsedeceğim. Şimdi ayrılık sonrası neler yapmalıyız? Kadın ve erkek için söylüyorum ama ben birazcık da kadın gözüyle bakmak istediğim için neler yapmalıyız ve yapmamalıyız olarak bunu değerlendireceğim. Çünkü bir önceki videomda, onun da altını çizeyim, Nisa ile Barış konusunda video çektim.
Aşk ne zaman başladı diye. Ama o videoda beyler hanımlar dikkat edin, bir detaydan bahsettim. Bir erkeğin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını nasıl anlarsınız? 5. dakikadan sonrası bu. Merak ediyorsunuz, onu lütfen izleyin. Şimdi ayrılık sonrası kadınlar nasıl davranmalı? Bu videoyu da kadınlar için çekiyorum. Şöyle. Şimdi biz ayrılık sonrası şöyle yapıyoruz. Sabırsızmışız. Sabırsız olduğumuz için de hemen karşı tarafa bir mesaj atma meyilinde oluyormuşuz. Tabii biz böyle olduğumuz zaman erkekler diyormuş ki aa bu cepte. İşte eğer siz o cepte durumuna düşerseniz ne oluyor? Olmuyor. Bitiyor. Başlamadan bitiyor. Yani ayrılık sonrası cepte olmayın. Eğer barışmak istiyorsanız. Zaten hiç ümidiniz yoksa, o ilişkiye devam etmek istemiyorsanız o mesaj atsa dahi dönmeyin. Yani olması gereken bence bu. Ama diyelim ki barışmak istiyorsunuz. O zaman bir ay bekleyin. Bir ay bekleyin, sabırlı davranın ve yazmayın. Bakalım size geri dönecek mi? Dönmüyorsa bile bence ilk mesaj atan kişi siz olmayın, erkek olsun. Yani böyle söylüyorlar. Olay buymuş. Ve erkeklerde şöyle oluyormuş. 3. haftadan sonra acaba beni unuttu mu, beni sevmiyor mu kafasında oluyorlar. Yani acı çekmeye başlıyorlar. Tabii bu süre belki bir erkek için bir aydan daha uzun da olabilir. Ama genel olarak psikologların falan söylediği şey bir ay. Bu kız beni unuttu mu diyerek acı çekmeye başlıyorlarmış. İşte o acı çekmeler, acı çekmeler biriktikçe size yazma mailine geri dönüyorlarmış. Eğer gerçekten seviyorlarsa, ama sevmiyorlarsa yapacak bir şey yok. Ama şöyle de bir şey var benim burada düşündüğüm. Bir yerde okumuştum. Diyordu ki bir ilişkide ilk kavga neyse bir sonraki kavgalarda hep odur. Yani anlaşamadığınız ilk konu neyse hep o konu üzerinden kavga etmeye, tartışmaya devam ediyorsunuz. Bu yüzden dikkat edin, ilk kavga ettiğiniz konu ne? Ve hep aynı konu mu? İşte o konu çözülmediği zaman bir dağ oluyor. Yani o küçük detay dediğimiz şey bir anda bir dağ oluyor. Hadise ve Kaan Yıldırım, eğer o belki de Kaan Yıldırım'a göre küçük olan, Hadise'ye göre büyük olan o detay çözülmezse maalesef bu ilişki hem başlamadan biter hem başlasa bile tekrar aynı şeyle neticelenir. Yani olay bu maalesef. Bu konuyla ilgili çok fazla bize soru geldiği için Bilal Bey de video çekti ama Bilal Bey daha farklı bir şekilde çekti. Daha farklı bir gözle baktı. Ben bu konuyu çekmek istedim. Yani barışırlar mı? Barışırlarsa ne olur? Evlenirler mi? Ben bu konuya nasıl bakıyorum? Neden anlaşamadılar tarzında çekmek istedim. Bana göre konu kıskançlık olabilir diye düşünüyorum ve bu konu altında çektim. Bunu da Hürriyet'teki habere dayandırarak çektim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Çünkü sizin beğenileriniz, sizin yorumlarınız, sizin abone olmalarınız bizi oldukça motivasyon kaynağı yapıyor. Oldukça motive oluyoruz, oldukça mutlu oluyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.